Mobile Legends'ın yeni güncelleme notlarından hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar YSS nerf yiyor, yani düşürülmüş temel sağlığı, yani temel HP'si 2570'ten 2320 olmuş. Ayrıca HP büyümesi de 13.25'ten 15'e çıkartılmış. Ultisine düzenleme görüyoruz arkadaşlar. Toplam fiziksel saldırılarını %50 yaptılar. Bunlar %65'ti. Temel hasarıyla top hasarı, yani ultisini kullandığınızdaki top hasarı, bunlar da 160 320'ye kadar gidiyordu seviyesine göre. Şimdi 160'tan başlayıp 240'a kadar gidiyor. Lancelot'ta nerf görüyoruz. Ultisinin toplam fiziksel saldırısı %170'ten başlayıp 200 arası gidiyordu. Şimdi her seviyesine göre, leveline göre arkadaşlar %170 yapmışlar toplam fiziksel saldırısını. Goni'de nerf görüyoruz arkadaşlar. Pasifinde bulunan rakibe 3. atlayışınızda toplam büyü gücü hasarı %120 idi. Bu şimdi %90 oldu arkadaşlar. Vexen'e buff geliyor. İkinci becerinin mana tüketimi 60'tan başlayıp 90'a kadar gidiyor. Bu yeni olacak hali, önceden 80'den başlayıp 120 kadar gidiyordu. Ultisine değişik görüyoruz. Ultisinin mana tüketimi 120'den başlayıp 200'e kadar gidiyor. Eskisi 200 ile 400 arası gidiyordu. Yani Vexen artık yavaş yavaş meta'ya sokulacak arkadaşlar. Ayrıca Sadık Fedai'nin geri dönüş çağrılması %50 azaltılmış ve ulti attığınızda Sadık Fedai'nin gidişi 0.6 saniyeden 0.8 saniye çıkartılmış. Evet arkadaşlar, şimdi Alice'in giriş ekranına bakacağız, animasyonuna. Bakalım beğenecek misiniz? Yorumlarda bekliyorum bu arada. Bence giriş animasyonu güzel olmuş.
Hayatı tadarsın ya da ölümü.
Alice'de düzenleme görüyoruz. Alice'in temel fiziksel savunması 21'den 25'e çıkmış. Fiziksel savunma büyümesi ise 4.3'ten 4'e getirmişler. Alice'in pasifinde düzenleme var arkadaşlar. Yeni etkisi kahraman olmayan birimlere karşı, yani orman canavarlarına karşı 70 artı 10 kahramanın seviyesine göre. Mesela kahramanın seviyesi ise artı 10 10 20 olacak. Öyle düşünün. O eklenmiş. Ayrıca maksimum HP hasarı kazanmış olduğu can %0.5 %1.5'ti. Bunu %0.5 %2.5'e çıkarmışlar. Bu da seviyesine göre artıyor arkadaşlar. Minotaur'da düzenleme görüyoruz. Pasifinde ve ikinci becerisinde değişiklik var. Komple yenilemişler. Ultisine düzenleme var. Pasif artık komple değişti. Minotaur bir beceri kullandıktan sonra motivasyon edinir. 3 saniye boyunca rakip kahramanlardan aldığı hasarın %20 kadarı can yeniler. Öfkeli durumu, yani ultisini kullandığınızda motivasyon edilen can yenilemesi %200 artar. İkinci becerisine bakıyoruz. Minotaur kendisine ve yakındaki en düşük cana sahip dost kahramanı motive ederek 220 artı %160 toplam gücü can basar ve kendisi için ek olarak kaybettiği canın %8'i kadarını yeniler. Öfkeli durumu, yani tekrardan ultisini kullandığınızdaki durum, Minotaur kendisine ve yakınındaki tüm dost kahramanları motive eder ve basılan canın miktarı %150 artar. Ultisini kullanmadan önce arkadaşlar tek bir kişiye can basıyorsunuz ama ultisini kullandıktan sonra ikinci beceri kullandığınızda yakınınızdaki tüm takım arkadaşlarınıza can veriyorsunuz. Bu harika bir şey. Ultisine bakıyoruz. Ultisindeki yavaşlatma etkisi %40'tı. Bunu %60'a çıkardılar. Ayrıca ultisini kullandığınızdaki rakip takımı ya da rakibi havaya savurma süreniz 1 saniyede, bunu da 0.8 saniye düşürdüler. Atlas'ta düzenleme görüyoruz. Atlas'ın pasifinde bulunan soğuk nefes aralığı 2'den 3'e çıkartılmış. Ayrıca ikinci becerinin menzilini de arttırmışlar. Hemen şöyle gösterelim. İkinci beceri kullandığınızdaki menzili görüyorsunuz. Sersemletme süresini düşürmüşler arkadaşlar. Rakibi buzlandırma süresi. O da 1 saniyeden 0.8 saniyeye düşmüş. Ayrıca bu menzili de 2.5'tan 3'e çıkartmışlar. Yani böyle menzile geldiğiniz zaman aldığınız rakibi ultiyle attınız. Bam. Angela'da düzenleme görüyoruz. Angela'nın pasifi değişmiş. Angela her beceri kullanımından sonra 4 saniye ekstra %7.5 hareket hızı kazandırır. %30 ile sınırlıdır. İkinci beceride düzenleme görüyoruz. İkinci beceri kullandığınızdaki o yavaşlatma yani sabitleme artık minyonlara gitmeyecek. Ya orman canavarlarına ya da kahramanlara gidecek. Rakip kahramanlara. Ultisine düzenleme görüyoruz. Dost kahramana vermiş olduğu can 800'den başlayıp 1300'e kadar gidiyordu. Bu şimdi 600'den başlayıp 1000'e kadar gidiyor. Yani düşürmüşler. Ayrıca vermiş olduğu toplam büyü gücü savunması yani kalkanı bu %250 idi. Bunu da %150'ye düşürmüşler. Thamuz'da düzenleme görüyoruz. Lav enerjisi patlaması düşürülmüş. Pasifinde bulunan hasar 5'ten 60'a çıkmış. Toplam fiziksel saldırısı %70 olmuş. Bu 50 idi. Ayrıca kahramanın seviyesine göre vermiş olduğu hasar da o değişmemiş. Dolaşım ayakkabılarına buff geliyor arkadaşlar. Hemen şöyle gösterelim. Bir tane yeni gelen pasif var. Eşsiz pasif gelişim. Takım eşsizi. Her 5 saniyede 8 altın ve 16 XP kazandırır. Maçın 8. dakikasından sonra ek %50 güçlendirme sağlar. Yalnızca takımdaki aktif dolaşımcı kutsamasına sahip kahramanlar arasında en az altına sen sahip olduğunda tetiklenir. Eşsiz kutsama bir beceriyi açmak için gelişim ve adanmışlık yoluyla 1000 altın biriktirir. Bunlar arkadaşlar bütün ayakkabılara geçerli oldu. Dolaşım ayakkabılarına. Sihirli botlara yeni özellik eklendi. 150 can taşıyor. Artı satış fiyatını da arttırmışlar. 710'du satış fiyatı 720 olmuş. Efsunlu botta düzenleme var. Artı 15 büyü gücü eklenmiş. Ayrıca satış fiyatı 690'dı 720'ye çıkartılmış. Murat botuna düzenleme görüyoruz. Satış fiyatı 700'dü 720'ye çıkmış. Ayrıca pasifinde bulunan hareket hızı özelliği 25'ti 20'ye düşürmüşler. Direnç botunun da fiyatını yükseltmişler. 700'dü o da 720'ye çıkmış. Bütün botlar arkadaşlar sabit 720 yapmışlar satış fiyatına. Kimisi 690'la vesaire, hepsinin satış fiyatı 720 sabit olmuş. Yani tek tek söylememe gerek yok yani.